Merhaba arkadaşlar, Başkan Almanya kanalından herkese merhabalar. Bugün yeni bir içerikle daha karşınızdayım. Bit pazarına geldim arkadaşlar. Almanya'da bazı hafta sonları bit pazarı falan kuruluyor arkadaşlar. Bugün de uğrayacağım iki mekan vardı arkadaşlar. Şimdi ilkine geldim. İlerleyen saatlerde burası kalabalık olur herhalde. Öyle düşünüyorum. Şimdi bir uğrayayım dedim, bir dikkatimi çeken bir ürün veya hani bir eşya falan denk gelir mi diye. Ama öyle pek bir şey denk gelmedi arkadaşlar. Hani benim şu anda hani aradığım bir şey var. Bir flüt arıyorum kendime. Genelde güncel ürünler var. Şöyle de göstereyim size. Mesela ses bombası. Ondan sonra kıyafet. Burada ne var bakalım. Burası bit pazarı arkadaşlar. İkinci el ürün pazarı. Anahtar takımları falan var. Böyle çocuk gözlükleri. Ve işte çocuk montu, oyuncaklar. Bu tezgah böyle. Şurada battaniye, giyim tarzı eşyalar var. Battaniye mi? Yok. Halı malı. Vallahi arkadaşlar ben seviyorum bu tür mesela bit pazarıydı. <laughs> Değişik ürünlerin olduğu pazarları. Güzel yani. Benim dikkatimi çeken genelde flüt tarzı şeyler arkadaşlar. Ben flüt çalmayı seviyorum. Yani seviyorum derken belki 15-20 yıldır çalmıyorum ama yani 15 sene önce, 20 sene önce okul zamanlarımda hani bilmiyorum ama acemi tarzında değil de güzel çalıyorum bence flütü arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mesela cüzdan, kemer çeşitleri var arkadaşlar burada. Burada ayakkabı çeşitleri var. Ha, bunlar güncel ürünler. Normalde benim aradığım tarz ürünler antika tarzı veya hani böyle kendi işimi görebilecek tarzda ürünler arkadaşlar. Burada aradığım ürünü bulamadım. Şimdi birazdan başka bir bit pazarına gideceğim arkadaşlar. Almanya'da pazar günleri değişik yerlerde, değişik noktalarda böyle şeyler var arkadaşlar. Böyle pazar günleri belirli Flohmarkt, yani bit pazarları var arkadaşlar. Bit pazarı ikinci el eşya pazarı olarak geçiyor arkadaşlar.
Benim evde buraya yakın, mesela şöyle göstereyim size. Şu an burası bit pazarı. Bu Kaufland mağazası. Benim evde nerede? Şuralarda bir yerde. Görünmüyor ama yani yakın yani, çok o kadar uzak değil. Aradığım tarzda ürünler bulamadım. Şimdi diğer şeye geçiyorum arkadaşlar. Diğer mağazaya, mağazaya değil de bit pazarına geçiyorum. Bir de şehir içinde bir mağaza var. Şehrin içinde. Stadt diye geçiyor. Backnang. Oradan ekstra bir video daha atıp size bilgilendirme vermeye çalışacağım arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz hemen alttaki abone ol butonundan abone olup bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir de yeni bir şey çıkmış herhalde. Vibe mı? VIP mi? Öyle bir şey arkadaşlar herhalde. Alttan böyle seçip mesela izlediğiniz veya abonesi olduğunuz, sevdiğiniz YouTuber'lara ek destek sağlamak amacıyla, daha öne çıkarmak amacıyla yapılan bir şey herhalde. Bana oradan da destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Ben şimdi diğer şeye geçiyorum. Diğer ne derler? Bit pazarına geçiyorum. Şimdi otobüs durağındayım, otobüsü bekleyeceğim. Bakalım ne zaman gelecek. Burada saatleri falan her şey yazıyor zaten arkadaşlar. Şimdi tabelaya bakacağım. Yaklaşık bir 5-6 dakikası vardır diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım beraber. Sonntag Freitag yazan. Evet arkadaşlar. 58 geçe. Şu anda 56 geçiyor. Hani eğer bu yazılana göre gelirse 58 geçe gelmesi gerekiyor. Özür dilerim arkadaşlar, bu arada sigara içiyorum. Şimdi bizi izleyen belki çocuklar falan vardır. Yani çocuklar bu sigaradan şundan bundan çok etkileniyor arkadaşlar. Benim elinizden öper bir tane 4 yaşında oğlum var, Yakup. O gün konuşurken mesela çocuk beni daha hatırlamıyor. Çocuk beni ne diye hatırlıyor biliyor musunuz? Sadece "Baba, uçağa bindin mi? Baba, uçaktan indin mi?" <laughs> Adam bir şey görmemiş ki zaten hayattan. Baba, şimdi biliyor herkesin bir babası var, kendisinin de bir babası var. Ama kendisinin babası Türkiye'de değil, Almanya'da. Diyor ki işte "Baba, <laughs> sen ne içiyorsun?" "Baba, ben sigara içiyorum" dedim. "Bir daha içer misin?" diyor. Yani hani bilmiyorum ama ileride mesela şimdi bu çocuğun beni sigara içerken görmesi ileride onun sigara başlamasına bir sebep gibi bir şey olarak hani ben öyle düşündüm.
O yüzden elimden geldiği kadar hani sigara görüntülerini hani izleyicilerime, abonelerime göstermemeye çalışıyorum. Çünkü aralarında çocuklar da oluyor arkadaşlar. Hani hak vereceksinizdir belki de bana. Evet. İşte dediğim gibi arkadaşlar, ilk geldiğim bit pazarına istediğim ürünleri, amaçladığım ürünleri bulamadım. Bir de şöyle bir şey göstereyim ben. Şimdi bir Volkswagen bayisinin önündeyim arkadaşlar. Mesela buradaki fiyatlara da gelmişken göstermiş olayım size. Mesela ayda 569 euro ödeyerek bu araca sahip olma fırsatınız var mesela. Volkswagen Touareg 3000 TD, yani ben Türkiye'de böyle bazen hani düşünüp de bulamadığım araç, yani bulamazsın zaten, hani kolay kolay bulunabilecek bir araç değil Touareg. 3000 motor V6 Elegance. Ayda sadece 569 euro. Yani 1000 euro olsa ayda 40 bin lira ödemesi var. Yani 1000 euro olsa ayda 40 bin lira, o zaman 20 bin lira bir ödemeyle yani normal bir kazancı olan bir insanın bence Türkiye şartlarında alabileceği bir araç. Yani böyle bir taksitli alım seçeneği Türkiye'de de var mı bilmiyorum. Mesela şurada bir Mitsubishi var. Şöyle bir bakalım. 459 euro. Hani o da 20 bin lira civarı herhalde bir para yapıyor. 4x2 2.2. Kaç model? Modele bir bakalım. Modeli bulamadım. Kaç model? 2022 gibi bir şeyler var ama tam anlayamadım. Yani 2022 de olabilir yani 3 yıllık bir arabaya da benziyor yani. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Alınır yani, şu araba alınmaz mı arkadaşlar? Şöyle bir bakarsanız Türkiye'de binilmez mi bu araba? Ondan sonra otobüsü de kaçırmadık bu arada. Bir yandan da otobüs durağına doğru bakıyorum şöyle. Evet. Volkswagen, hayır. Seat Ateca 2000 motor Fiat Drive. Yani 4 Drive 360 derece full LED full link, yani full ekran gibi bir şey herhalde arkadaşlar. Ben daha Almanca yeni yeni öğrenmeye çalışıyorum. 309 euro aylık ödeme ile. Toplam fiyatı ne kadar acaba? Şöyle bir bakalım. Toplam fiyatı 18 bin euro mu acaba? Şöyle bakın arkadaşlar. Fikri olanlar da belirtirse sevinirim arkadaşlar. Tahminim 18 bin euroya o zaman ne yapıyor? 36 ay taksitle gibi. Yok. 18 bin euro 6 kere 3 18. Vallahi ben hesaplayamadım arkadaşlar. Siz hesaplayabilirseniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Burada bir araba var. Volkswagen Tiguan 459 euro taksitle. Toplam fiyatı bunun da 22 bin euro diye düşünüyorum. Zaten 22 bin 23 bin eurodur en fazla. Yani daha fazla verilebileceğini de zannetmiyorum. Bu arabaya daha fazlasına vermez insan yani. Dediğim gibi arkadaşlar, hani bu videoyu burada bitirip bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Eğer çekme fırsatım olursa bunu belirtmek istiyorum. Sadece bu bir pazar videosu olarak olsun diye düşünüyorum. Hemen alttaki abone ol butonundan abone olup bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Sizden desteklerinizi bekliyorum. Hype mı Vibe mı diye bir şey çıkmış herhalde. Bilenler vardır aranızda umarım. Eğer oradan da bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Gaziantep'ten çıktım. Almanya'ya geldim. İşte bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ve mesela Almanya'daki hayatla alakalı, yaşamla alakalı şeyler sizlere hani göstermek istiyorum. Böyle eğer düşünen, eden, hani daha önce hiçbir fırsatı olmamış mesela veya bilgi alma imkanı olmayan kişiler için söylüyorum arkadaşlar. Eğer böyle bir durumunuz yoksa da sadece hani Türk vatandaşı olmanız yeterli. Bana destek olmanızı istiyorum. Almanya'dayım. Lakabım başkan. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bana yardımcı olmanızı istiyorum. Hemen alttaki abone ol butonundan abone olup bana destek olursanız ve hype mı, vibe mı tam anlamadım. Oradan da bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. İyi günler diyorum. Herkesi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.